Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız.
Oynuyoruz.
Hey, beni bekle. Yaramaz. Arkadaşlar şu anda beni beklemeden başlayan bir Mehmet Mustafa var.
Başlayalım hızlıca. Çünkü ikimizin de uyuması gerekecek.
Aa, ikimizin oynaması bir sorun olabilir. Hey, aynı odunu kırma. Ben başka ağaca gidiyorum.
Tamam.
Dur, ben bunlarla hemen bir balta üreteyim de.
Evet, balta çok önemli. Benimki yetmedi.
Ben buradan hemen bir balta, bir kazma yapayım.
Ahmet hemen sen baltayı yap. Ben şey yap. Ben şey yapayım.
Sen koyun ara.
Koyun aramıyor. Koyun da arayabilirim ya.
Ben odun kırabiliyorum. Sen beklemekten sıkılıyordun. Ben odun kırarım.
Hayır hayır, ondan değil, ben taş kırmaya da gideyim dedim de.
Ama koyun arasan daha iyi bence.
Koyun daha iyiydi.
Çünkü 6 koyuna ihtiyacımız olacak. 12 odunum var. İnek buldum.
Aha, burada kesilmiş koyun buldum.
Ben kesmedim.
Sen kesmedin. Kurtlar kesmiştir.
Aa, burada kurt var demek kötü bir haber.
Ahmet hemen birbirimizden uzak oynamak ama kötü bir avantaj.
Neredesin ki?
Ben yakınlardayım yine.
Benim 18, 19 tahtam, 20 tahtam.
Ahmet hemen.
Yeter mi?
Evet ya, elma var.
21.
Elma bulduk Ahmet hemen.
Aa, ben iki tane, aa, bir tane.
Ahmet hemen elma atayım mı?
Dur, ben koyun buldum.
Tamam. Kes onu.
Kestim. İnek de buldum. İneği de keseyim.
Neye de kes, yemek yeriz.
İnekçi mi? O iki deri de aldım. Bir inekten iki deri.
Oo, bir tane daha inek buldum.
Ben bir tane daha koyun buldum.
Çok iyi. Bir yataklık şeyimiz olacak o zaman.
Dur, ben tahtayı üreteyim. Sonra kılıcı yapacağım.
Vallahi ben baltayla kesiyorum şu anda. Şu an.
Baltayla kesmek mantıklı.
Ama şimdi ben de şeye geçeceğim. Bizim şey yapmamız gerekecek. Sonra taş kazmamız da gerekecek.
Yatak. Ben şuradan tahta kılıcımı alayım.
Arkadaşlar inşallah. Ama ya bunun yünü farklı. Neyse, yemek için kesiyorum ben bunu.
Aga, yemek için kesme. Belki boya buluruz. Çiçeklerden boya yapılıyor ya.
Aa, bir tane beyaz şey vardı orada. Bir tane beyaz şey vardı.
Ha tamam. Şurada.
Bunlarla yeni boya yapabiliriz.
Bununla boyanını, evet, çok iyi oldu.
Boya yapılıyor. Yeni boyanabiliriz.
Ahmet hemen. Çok iyi oldu.
Ben kendi koyunumu kaybettim. Aa, ben bir tane daha beyaz çiçek buldum.
Kaybetmedim. Ahmet hemen bende var.
Ben yine de alayım. Ben de tarif kilidini açayım. Yaşasın su. Suya girdim, öyle tarif kilidi de. İşte aa, kaybettiğim koyunumu buldum. Merhaba koyun.
O yanları taşlı bir yer mi?
Seni öldürdüm. Öldüremedim. Öl lan.
Yanları taşlı bir yer mi?
Öldürdüm, yine de geldi. Ay ona kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç, bu çok kötü. Çok kötü.
Galiba.
Boğulmuş. Boğulmuş. Boğuldu. Boğuldu. Kaç. Arkadaşlar, arkadaşlar kaçtım.
Ahmet hemen birbirimizi kaybettik galiba.
Bence de. Neredesin?
Ben en başta başladığımız yerlerin oralardayım.
Ben biraz uzaklaşmış olabilirim. Biraz. Ben geri geliyorum. Bu maden buldum.
Böyle içinde su mu vardı?
Yok. Normal maden.
Ben bu değil mi?
Susuz. Yok ya.
Sen bayağı uzaklaşmışsın o zaman.
Kaç yünüm var?
Bende 2 var şu anda.
Bende de 2 var. Bir yatak yapabiliyoruz.
2 yün daha lazım bize.
2 koyun gerek.
Hı hı. Ben sahil gibi bir yere geldim.
Aa, ben senin de sulu maden bu mu?
Ha, pardon, geri dönüyorum.
Siyah koyun buldum. Kesiyorum. Dibimde zaten.
Sen boğulmuşsun. O şey o zaman yap. Şey yap.
Ne?
Normal beyaz at. Sende taş var mı?
Ne?
Taş var mı sende?
Taş mı?
Hı hı.
Dur, ben beyaz yünü de yaptım. Tamam, bir koyun kaldı.
Ahmet hemen bir de birbirimizi bulmak kaldı.
Aga ben senin sulu madendeyim.
Ne?
Sulu madenin oradayım.
Bu ne? Geliyorum ha. O tarafa doğru.
Burada bekleyeyim mi?
Bekle bence.
Koyun bulursam keserim ama.
Bulursan kes tabii ki de.
Yani görürsem etrafıma bakıyorum.
Ben az önce buralardan geçmiştim. Yanlış mı geliyorum? Sen buralardan geçmiş miydin?
Yo. Aa evet, burayı sahil gibi bir yerdeydin değil mi sen? Az önce.
Hı hı.
Kaçarken ben buradan gittim.
Hah, bura galiba.
İşte bura ne?
Bura galiba.
Başta biz direkt kaybettik oyunu.
Kaybetme.
Aa, buradasın. Buradasın, seni görüyorum. Soruları kırdım. Geldim. Merhaba.
Hah, merhaba.
Ev yapmaya başlayalım mı? Bu arada bir koyunumuza ihtiyacımız var.
Ne?
Gel benimle gel, benimle gel beraber. Kaybedersek evet.
Tavuk mu? Tavukmuş.
Mesela de kesek. Şunu da alıyorum bu arada. Oy.
Lan.
Önüme bir anda atladı. Neredesin?
Arkandayım.
Anı var. Neyse neyi bırak. Ben birazdan koşamayacağım.
Gel be, şey yapalım.
Yok yok gerek yok.
Yemek yapacağız.
Gerek yok yok. Aa, koyun buldum.
Çok iyi. Sen onu kes. Ben madene giriyorum.
Kestim. Dur lan. Ama beni bekle. Girme lan.
Ahmet hemen.
Ya bir tek taş devrine geç.
Ahmet hemen ben taş devrindeyim zaten. Ahmet hemen şey yapmalıyız. Kömür bulmalıyız.
Demir.
Kömür demişim. Taşlarla fırın yapmalıyız.
Demir de bulmalıyız.
Demir de bulmalıyız ama şu anda.
Aga şimdi full taş kırak.
Şimdi değil işte Ahmet hemen.
Ben taşı kırıyorum. Bir sürü taş.
Bizim için önemli.
Aslında arkadaşlar bu arada videomda benim ne kadar iyi oynadığımı görmüşsünüzdür. Ben dünya...
Efendim.
Bir dakika. Bir dakika.
Bizi nasıl kuracağız?
Dur bir dakika arkadaşlar.
Ahmet hemen.
Evet arkadaşlar geldik. Tekrar.
Arkadaşlar ben de geldim. Arkadaşlar ben de tekrardan. Ahmet hemen çabuk bizim buradan çıkmamız lazım.
Arkadaşlar bu arada ben manhuntçıyım. Abimle ne kadar manhunt yaptım.
Ama ben manhunt yapamam. Ya!
Ya bile bile yapmadım. Gerçekten yanlışlıkla oldu.
Gerçekten bir daha vurursan.
Önünü kapattım yanlışlıkla. Kırıyorum, alırsın. Neyse boşver.
Neyse şurada XP buldum, onu almaya gidiyorum.
Dur ya. Biz fırın yapmamız gerek.
Yapacağız. Neredesin?
Ya biz de dolap oynuyoruz.
Dur.
Ben yaparım.
Ben de şuraya koyayım. İki fırın olsun daha iyi.
Olur. Lan.
Yatağımı da yaptım ben.
Tamam dur. Bana da bir tane atsana yün.
Neden?
Benimki 3 değil ya. Allah Allah. Lan benim şeyim de kalmamış.
Ben emelci için tekne alıyorum.
Emelci için? Emelciyi ne yapacağım? Bir saniye Ahmet hemen.
Hadi. Aa kurt. Ay yavru. Aa, seni döveceğim. Dur ben yatağımı koydum.
Yanına yatalım.
Dur. Bunu buraya. Odunlarımı yakıyorum. Evet arkadaşlar, bu gece boyunca oynuyor. İlk günümüz bitti.
İlk gecemiz <laughs> bitiyor. Bitti. Dikkat et. Ahmet hemen her taraftan geliyorlar. Pardon.
O kurt saldırıyor. Saldıramıyor.
Teşekkürler sağ ol.
Saldıramıyor.
Au.
Öldün mü?
Hı.
Dur bekle.
Dur ben zaten yandayım ya.
Ha, kemikleri bana ver.
Kemikleri. Heh.
Senin yüzünden alamadım. Ben köpek besleyeceğim.
Köpek yok ki.
Öldü değil mi o?
Hı.
Aa, Enderman buldum.
Ahmet hemen ona.
Asla kesmeyeceğim. Bakma sakın, bakma.
Yok kesme. Lan.
Bu arada ben benimkini o pişmiş.
Bize fırın veren olmuş. Bakalım. Ben şey koymayı unutmuşum.
Gerçekten.
Koymayı unutmuşum. Etraftan ben bir şeyler toplayayım. Bizim
Ben canımı maxlıyorum yemeklerle. Ben artık tekrar
benim canım max zaten. Öldüğüm için. Hemen iskelet var, ben ona dalacağım.
Ben mantar buldum.
Hemen tamam kemikleri. Hemen bir sandıkta yap, kemikleri falan oraya bırakırız.
Ben yanımda taşıyacağım.
Neyi?
Kemiği.
Bende bir tane kemik var. Çok da var.
Dur, ben taş eşyalarımı da yaptım.
Tamam.
Dur ben şuna imelci malzememi de yapayım.
Tamam.
Al.
Belki biraz oyalanır.
Attım.
Yarış şeyini çıkarttım.
Benim yanımda imelci malzeme. Ya buradan uzaklaşmayak. Buraya ev kurak. Merzova, ben toprak ev için hazırım.
Hemen küçükken Hot Wheels'ın yarış setleri var ya.
Merzova gel toprak kurak. Bende taş kurek var. Tamam mı?
Ben şuraları falan bir şey yapalım.
Ben kırmaya başladım.
Tamam kır. Ben de birazdan taş eşyalarıma geçerim.
Sen taş eşyalara geç.
Yapın da ben yapayım getireyim.
Ahmet hemen bir sürü koyun var. Ama artık koyuna ihtiyacımız yok.
Ya yok, kes kes et için.
Biliyorum birazdan. Lan taşımı ver lan bana. Ben de 11 toprak vermiş ama yetmez.
Çay içiyor musun Selçuk Beyler'de?
Gel gel.
Toprak ev yapacağız.
Zaten toprak yetmez dedim.
Değil mi? Toprak ev iyi.
Oha Ahmet hemen. Ne yapıyorsun lan? Bir tane toprak unutmuşsun. Bir saniye Ahmet hemen ben de geliyorum.
Ben toprak kazarken bir gizli maden buldum.
Güzel Ahmet hemen.
Aslında gizli değil.
Çok güzel. Ben 3 tane kürek yaptım.
Evde de bir şey yemiyormuş. Salak mı? Ben de tabii tabii kadar.
Kes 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 kes.
Genel olarak Suya da gidiyorum. Ama ben biliyorum sen de eczaneden çıkartıp
Bende bir steak artı 26 var.
Kan değerleri yükselirse belki fayda eder.
Yeter mi?
Bende 40 tane falan var.
Akşam kafana dakika bekledim.
Oha, deri setli zombi. Kesiyorum ben. Göğüslük benim bu arada. En çok ben vurdum.
Çıkmaz ki.
Çıkmadı.
İlla çıkmıyor.
Önce hemen yıkadım dedim siz gene
Ya siz bana şaka mı?
Ahmet hemen bir tane de ben kesiyorum.
Aa, yandım.
Tamam.
Dedim hava sıcak kurur hemen.
Bu arada keşke yanarak öldüğünde zombi pişmiş biftek çıksa.
Sizde inşaat var ya.
Oha, bu pişirilmiyor bu arada.
Evet biliyorum.
Bu arada ben imelci deneyeceğim. Hafif bir yerden imelci deneyeceğim. Bakalım yapabiliyor muyum? Neyse bence.
İnşallah ölmez.
Aga hafif dedim ya. Ben yapacağım. Buradan.
Bunu yaparsın zaten.
Ha? Tekne imelcisi yapamadım. Tekneye bin yerini yanlış ayarladım.
Öldün mü?
Yo.
Evet. Nasıl ölmedin o zaman?
Ben kendim tahta küçük bir yer yaptım bak. Küçük bir yer.
Tahta mı? Ha. Tamam. Hemen sanki buralar.
Ben yapmaya başlıyorum.
Neye?
Evi.
Ha, evi mi? Tamam.
Bu arada arkadaşlar ben birazdan kapatmak zorundayım. Şarjım azaldı.
Hı hı.
Gel buraya. Ben burayı yapacağım. Sen de eşyaları al.
Benim de şarjım az arkadaşlar.
Sen yanlış yere koyuyorsun.
Buraya bizim ev.
Ama orası boş alan yok. Her yer ağaç.
Neyse. Kaplarız.
Her şeyi falan yapmamız gerekiyor Ahmetadam.
Ben yapıyorum bile.
Ahmetadam zaten burayı yapacağız da ağaç bir ev zaten zahmetli bir şey. Hemen birazdan bunların da şeylerini değiştireceğiz. Şunu alalım. Ahmetadam ne yapıyorsun?
Böyle yapacağım.
Ha, tamam.
Çok çok. Sen yerini biraz büyüt.
Büyüteceğim zaten. Ama çok da ileri gidemiyoruz. Şu mahvettiğimiz topraklar yüzünden. Ben pardon.
Burada da tekne mühendisi denemek istiyorum. Hayır! Çok yakındı bu sefer. Dur.
Toprak evimiz çok iyi oldu.
Daha olmadı. Ben daha tamamlayacağım. Bu arada bizim madeni kapatacağım.
Ahmetadam sen oyundan ayrıldın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu videodan bu kadar. Görüşürüz.